Yıl iki bin yirmi. Project A kodu adıyla duyurulduğunda hepimize bir söz verilmişti. Yetenek her şeydir. Hile yok, gecikme yok, sadece saf rekabet var dendi. Hepimiz bu yalana inandık. C S G O'nun hantal yapısından sıkılan milyonlarca oyuncu bu neon ışıklı yeni dünyaya göç etti. Ama bugün iki bin yirmi beş yılına geldiğimizde elimizde ne var? Taktiksel bir nişancı oyunu mu yoksa süper güçleri olan uçan kaçan karakterlerin olduğu bir kaos simülasyonu mu? Arşivleri açtım ve gerçeği yüzünüze vurmaya geldim. Ben Critic-X. Dosya numaramız Valorant. İnternette herkes aynı soruyu soruyor. Valorant bitiyor mu? Riot Games'in verilerine bakarsanız her şey güllük gülistanlık. Aylık yirmi beş milyon aktif oyuncu var. Yani kağıt üzerinde hasta gayet sağlıklı. Ama sistemimdeki oyuncu şikayet kayıtlarını taradığımda bambaşka bir tablo görüyorum. Valorant ölmüyor arkadaşlar. Valorant bağımlılık yapan toksik bir kumarhaneye dönüşüyor. Gelin bu çöküşün altı kanıtını sisteme yükleyelim. İlk suçlu gizli M M R sistemi. Oyuncuların en büyük şikayeti şu: bir maç kazanıyorum, sistem beni cezalandırmak için sonraki üç maça trolleri veriyor. Analizime göre Riot algoritması sizin adil bir maç yapmanızı istemiyor. Sizin oyunda kalmanızı istiyor. Sizi bir kazanıp bir kaybettirerek o hırs döngüsüne hapsediyor. Eğer çok iyi oynuyorsanız sistem sizi ödüllendirmiyor. Sırtınıza daha kötü takım arkadaşları yükleyerek sizi dengeliyor. Bu bir rekabet değil, bu bir sabır testi. İkinci sorun, ekosistemi zehirleyen virüsler, yani smurfler. Riot sürekli yeni tespit sistemleri geliştirdik ama gerçekler ne tarafta? Düşük rütbelerde, bronz ve gümüş liglerinde her maçta en az bir tane yeni hesap açmış e-sporcu var. Yeni başlayan bir oyuncunun bu oyunda hayatta kalma şansı matematiksel olarak sıfıra yakın. Çünkü karşısında kendi seviyesi değil, ego tatmini yapan bir Radiant var. Oyun artık yeteneği değil, kimin Smurf'ü daha iyi vuruyorsa onu ödüllendiriyor. Sistemdeki bir diğer anomali finansal sömürü modülü. Valorant ücretsiz bir oyun değil, tarihin en pahalı kaplama kiralama servisidir. Riot size sadece piksellerden oluşan bir bıçak, gerçek bir bıçak fiyatına satıyor. Ama asıl tuzak bu değil. Asıl tuzak Radyanit puanı. Parayı verip silahı alıyorsunuz ama silahın ışık saçması için tekrar para vermeniz gerekiyor. Bu bir araba satın alıp farlarını yakmak için ekstra abonelik ödemek gibi. Ve o meşhur gece pazarı.
Tamamen oyuncunun umutlarıyla oynamak için tasarlanmış bir algoritma. Beklediğiniz o Vandal asla gelmiyor, değil mi? Çünkü sistem neyi istediğinizi biliyor ve onu size ucuza vermemek için kodlandı. Sizi mağazayı her gün kontrol etmeye, o mağaza dönüyor sayacına köle etmeye zorluyorlar. Oynanış verilerine indiğimizde bir başka döngü görüyoruz. Planlı eskitme. Riot Games oyunun dengesini sağlamaya çalışmıyor. Onlar metayı zorla değiştiriyor. Formül hep aynı. Yeni bir ajan çıkar. Ajan. Ajanı aşırı güçlü, overpowered yaparlar. Herkes o ajanı açmak için para harcamaya çalışır. Sonra ajanı yerin dibine sokacak kadar zayıflatırlar. Hatırlayın, Chamber bir zamanlar tek başına bir orduydu. Şimdi nerede? Sistem çöplüğünde. Şimdi aynısını Clove veya yeni düellocular için yapıyorlar. Sizi sürekli yeni bir karakteri öğrenmek zorunda bırakıyorlar. Tam ben bu oyunu çözdüm dediğinizde kuralları değiştiriyorlar. Bu bir denge politikası değil. Bu bir pazarlama stratejisi. Sizin yeteneğinizin onların satış hedefleri karşısında hiçbir değeri yok. Acı ama gerçek. Ve gelelim yerel verilere. İstanbul sunucusu. Sistem raporuma göre burası bir oyun sunucusu değil. Dijital bir rehabilitasyon merkezi gibi. Küfür, hakaret, anıl vakaları ve sebepsiz yere takımı sabote edenler. Bir hata yaptığınızda duyduğunuz o hakaretler oyunun teknik sorunu değil, toplumsal bir deney. Riot'un davranış puanı sistemi burada iflas etmiş durumda. Sesli sohbeti kapatmadan bu oyunu oynamak radyasyona korumasız girmekle eşdeğer. Son olarak donanım verileri Vanguard. Bilgisayarınızı bir ajan gibi yedi yirmi dört izleyen o meşhur koruma kalkanı. Hem sisteminizi yoruyor hem de hilecileri tam olarak engelleyemiyor. Her gelen yamada F P S değerleriniz biraz daha düşüyor, oyun biraz daha ağırlaşıyor. Optimizasyon kelimesi Riot sözlüğünden silinmiş gibi. Peki bunlara rağmen son karar oynanır mı? Özetle Valorant sayısal olarak bitmedi. Ama taktiksel nişancı ruhu öldü. Eğer çelik gibi sinirleriniz varsa ve kumarhane algoritmalarını yenip rütbe atlayabileceğinize inanıyorsanız sisteme giriş yapın. Ama sadece keyif almak istiyorsanız başka bir evren bulun. Bu bir oyun değil, psikolojik bir test. Ben Critic-X. Sistem kapatılıyor.